Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody.
Şimdi evet, uzun süredir videolar çekmek istiyordum sizlere, böyle e, ne diyeyim, korona günlerinde evdeyiz şu anda, kendimizi eve hapsettik ama biliyorsunuz ki un bulunamıyor, bir şey bulunamıyor filan derken benim de aklıma evde yaptığım yemekleri sizlerle paylaşmak geldi. Bugün de size ekmek köftesi yapacağım. Bu benim çok severek yaptığım bir şey ama tabii e, şu anda YouTube'da gördüğünüz ekmek köftelerinden birazcık daha farklı içeriği. Böyle şöyle yapayım, ben size hafiften ince ince anlatayım. Şöyle bir bayat ekmeğimiz var. Şöyle bir büyük bayat ekmek yaptım. Evde bir, mutlaka evde oturuyorsunuz. Böyle bazen ekmek bayatlayabiliyor. Çöpe atmıyoruz. Ne yapıyoruz? Ya sokak hayvanlarına güzel bir yemek yapıp veriyoruz ya da böyle değerlendirebilirsiniz. Karabiberimiz var, tuzumuz var, kimyonumuz var. Şurada sarımsağımız var. İki tane sarımsak, iki tane yumurtamız var. Bir bardak ılık suyumuz var. Biraz maydanozumuz ve bir tane büyük soğanımız var. Şimdi bunları ben sizler için başlayacağım yoğurmaya. Hazırsanız. Hazır mıyız? Birazcık lezzetli bir şey olabilir. Yapanlar benimle de paylaşacak ne yaptıklarını, görsellerini de atsınlar. Fakat bu videoya başlamadan önce ne diyoruz? Ellerimizi yıkıyoruz. Bu videoyu da Instagram'da paylaştım nasıl yıkamamız gerektiğini. Önce ellerimizi yıkıyoruz. Sonra da yemeğe başlıyoruz. Evet, ellerimi yıkadığıma göre başlayalım. Öncelikle ekmeğimizin içine bir bardak suyu şöyle. Oo, koskoca bir tabak ekmek nasıl oldu filan falan demeyin. Suyu koyduğunuz üzere şu şekilde bir hal alıyor yoğurdukça. Bir de bir bardak su az mı geliyor diye sormayın. Gerçekten güzel oluyor. Sıkıntı yok. Peki ekmeğimizi yoğurduğumuza göre şimdi ne yapıyoruz? Önce iki yumurtamızı atıyoruz. Sonra şöyle bir büyük soğanımız vardı. Soğanımızı atıyoruz. Şöyle güzelce. Mındar etmeyin hiçbir şey. Her şeyi alın şöyle içine. Tabakta kalmayacak. Maydanozumuzu alıyoruz.
Ha bu arada bir bilgi vereyim maydanozla alakalı. Ee, birçok arkadaşım maydanozu dolabında çürütüyor. Arkadaşlar gün e, güzel yaşama, fakat bazen de bazı şeyleri kurtarma günüdür. Maydanozunuz dolapta kalacaksa, acil işiniz yoksa maydanozlarınızı hemen önceden doğruyorsunuz. Bir buzdolabı poşetine alıp ne yapıyorsunuz? Buzluğa atıyorsunuz. Daha sonra istediğiniz şekilde, bakın ben buzluktan çıkardım bunu. Güzel güzel bu şekilde taze kalıyor. Merak etmeyin, kullanabiliyorsunuz. Devam edelim. Sarımsağımızı atıyoruz. Tuzumuz, karabiberimiz ve kimyonumuz. Ne yapıyoruz? Başlıyoruz yoğurmaya. Hafif yoğururken size bir e, tavsiye daha vereyim. E, ben şu anda korona olduğu için ve evde olduğumuz için bu tarifi bu şekilde yaptım. Evinizde eğer peyniriniz varsa, kaşar peyniriniz, çok az da kaşar peyniri doğrayabilirsiniz içine ya da rendeleyebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz üzere burada köftemizin kendisi hazır. Şimdi normal köfte gibi şapşaplayacağız. Şapşaplıyorum dedim. Kocam dalga geçti. Olsun. Yapacak bir şey yok. Şu önemli arkadaşlar. Suyla elinizi hafif ıslatırsanız şöyle daha kolay alabilirsiniz. Köftenizi daha kolay yapabilirsiniz. Şöyle avucunuzun içine şu büyüklükte, avuç içi büyüklüğünde şöyle alıyoruz. Normal köfte yapar gibi şu şekilde, böyle olduğu için elinizi suya batırırsanız şöyle yapışmayacağını göreceksiniz elinize. Gene şöyle avucunuzun içi büyüklüğünde şu şekilde normal köfteyi yapar gibi düzelterek bu şekilde devam ediyoruz. Bir de size tavsiyem, diğer köftelerde bunların üstüne koyabiliyorsunuz. Başka tabağa alın. Böylelikle şöyle iki tabak köftemiz hazır olmuş oldu. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Kızartmaya geçiyoruz. Ve şimdi tavamızı aldık. Şöyle iki buçuk yemek kaşığı yağ koymamız yeterli.
Yağımızı biraz kızdıracağız. Ondan sonra köftelerimizi atacağız. Şu gözüküyor mu? Dur, bir dakika. Ya işte ekmek köftesinin de en kötü tarafı, hadi yaptın koydun sonra bunu nasıl alacağım? Ben e, şöyle bir yöntem geliştirdim kendime. Kaşıkla alıyorum arkadaşlar, bayağı bildiğiniz. Getiriyorum buraya, koyduktan sonra daha hafif düzeltiyorum. Biliyorum siz de bunu benim gibi yapmaya çalıştığınızda belki bana kızacaksınız. Yeşim niye en azından bunu alma yöntemini göstermedi diye göstereyim kaşıkla. Hemen hallediyorsunuz. Bu arada da ara ara bir kontrol edelim. Çünkü hızlı kızarır. Bütün problemimiz şu köfteyi şuraya koyana kadar. Koyduktan sonra <laughs> sıkıntı yok. Evet, çevrilecek kıvama da gelmiştir herhalde köfteler. Hemen bakalım. Görmüş olduğunuz gibi. Zaten nar gibi kızarıyor. Şimdi bana diyeceksiniz ki Yeşim niye maşan yok? Maşam var. Fakat bu videoyu annem izleyecek. Eğer bu tavaya böyle bir metal maşayla daldığımı annem görürse kızar. Ama tahta maşam yok. O yüzden sizin evinizde tahta maşanız varsa onunla takılın. Hazırsanız köftelerimiz geliyor. Evet efendim, nar gibi kızardı köftelerimiz görmüş olduğunuz üzere. Ne diyoruz? Bu enteresan geçen günlerde birbirimize sosyal medya aracılığıyla ulaşabildiğimiz için mesajımızı da sosyal medya üzerinden sizlerle paylaşıyoruz ve diyoruz ki afiyet olsun.